Merhabalar.
Merhaba Nesa, hoş geldin.
Hoş buldum. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, sağ olasın.
73 sorumuz için hazır mısınız?
Hazır olduğumu düşünüyorum.
Harika. Bizlere kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Profesör Doktor Selçuk Peker, Koç Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde beyin ve sinir cerrahisi uzmanı olarak çalışıyorum.
Kaç yaşındasınız?
62.
Nerelisiniz?
Giresun'un Bulancak ilçesi.
Hı hı. Kaç yıldır hekimlikle uğraşıyorsunuz?
Ya bu sene 40 yıl geride kaldı.
Wow. Hangi liseden mezunsunuz?
Ankara Atatürk Lisesi,
Hangi tıp fakültesini bitirdiniz?
Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi.
Peki tıp fakültesinin en keyifli yanı neydi?
Yani en keyifli yanı böyle lisedeyken hiç bilmediğim, aklımdan bile geçmeyen yeni şeyleri öğrenmek, artı çok zeki ve çok çalışkan bir sürü arkadaşla beraber öğrenci olmak.
Hı hı. Wow. Peki aileler genellikle çocuklarının doktor olmasını istiyor Türkiye'de. Sizin aileniz tıp seçmenizde etkili olmuş muydu?
Şöyle söyleyeyim, benim dönemimde yani 1978'de ben girdim tıp fakültesine, üniversiteye. O dönemlerde çalışkan çocuklar tıp fakültesine girerlerdi. Yani öyle bir adet vardı.
Hı hı.
Artı babam aslında ta yıllar yıllar önce tıp fakültesine girmiş ama ikinci sınıfta işte çeşitli sağlık problemleri nedeniyle ayrılmış tıp fakültesinden. Hep böyle onun içinde bir ukdeydi tıp fakültesi. Böyle işte hani hem o hem çevrenin de sen çok iyi puan yaptın, tıp fakültesine girmen lazım dedikleri için tıp fakültesi birinci sıradaydı doğal olarak.
Evet. Uzmanlığınızı nerede yapmıştınız?
Uzmanlığım da gene Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde beyin cerrahisi bölümünde.
Hı hı. Kaç yıl sürmüştü?
Şöyle aslında bizim zamanımızda beyin cerrahisi 6 yıldı ama bizim bölüm başkanımız Doktor Aykut Erbengi 6 yılı geçmeden kimseyi bırakmıyordu.
Hı hı.
O yüzden benim ihtisasım 7 sene sürdü.
Hı hı.
Ama bugün mesela beyin cerrahisi 5 sene.
Hı hı. Tıp fakültesinin ilk yıllarında hangi branşı düşünüyordunuz?
Ya şöyle, tıp fakültesine girdim. Televizyonda bir doktorlar dizisi vardı. Yabancı bir dizi ama işte TRT var o zaman zaten.
Hı hı.
Ve orada doktorların başındaki kişi çok yakışıklı bir beyin cerrahıydı. Ve her türlü soruna hemen teşhis koyuyordu, çareler buluyordu. Ve hani beyin cerrahı çok yakışıklı, her şeyi hemen hallediyor. Ben çok hoşuma gitti benim o şey, rol. Ondan sonra beyin cerrahisine bir ilgi duydum içimde ve o birinci sınıftan itibaren başladı, öyle devam etti.
Harika. Peki fakülte yıllarınızda sizi etkileyen bir hocanız olmuş muydu? O karakterin yerine koyduğunuz.
Ya o zaman tabii Hacettepe Beyin Cerrahisi Türkiye'nin hani en önde gelen beyin cerrahisi departmanlarından birisiydi.
Hı hı.
Oradaki hocalarımız hakikaten çok bilimsel açıdan da çok iyilerdi. Tıbbi açıdan, sosyal açıdan onların hepsi için söyleyebilirim aynı şeyi.
Harika. Peki beyin cerrahisi alanında sohbet etmişken ne gibi alt dallar mevcut? Branşlaşmak mümkün mü?
Tabii yani şöyle branşlaşmadan bir şey yapmak artık mümkün değil. Beyin cerrahisinde işte nöroonkolojik cerrahi, nörovasküler, spinal cerrahi, pediatrik nöroşirurji, fonksiyonel nöroşirurji gibi farklı pek çok dallar var.
Hı hı.
Hatta soracak olursan o dalların da alt dalları var günümüzde.
Hı hı.
Yani fonksiyonel nöroşirurjiyen oldun diyelim. Ha, onun da ayrılabileceğin dalları da var. Günümüzde ama bir konuda özelleşmezsen işin çok zor.
Evet, kesinlikle. Peki doktor olmaya karar verdiğim günden bu yana bilim ve teknoloji yolundan ayrılmadım. O yolda da yürümeye devam ediyorum diye bahsetmişsiniz kendinizle ilgili. Peki sizin ilgilendiğiniz spesifik alan nedir?
Ben fonksiyonel nöroşirurji ve radyocerrahi ile ilgileniyorum.
Hı hı.
Fonksiyonel nöroşirurji daha çok işte ağrı cerrahisi, hareket bozuklukları cerrahisi, Parkinson, distoni gibi ve radyo cerrahi ile ilgileniyorum.
Evet. Evet. Az sonra da bize kliniğinizi gezdireceksiniz.
Evet, çok göstermek isterim tabii ki.
Evet. Doktorlar neden beyin ve sinir cerrahisini seçmeli? İntern doktorlarımız, öğrenciler.
Ya genç öğrenciler için bence çok cazip tarafları var. Özellikle günümüzde bilgisayar teknolojisi o kadar fazla beyin cerrahisinin içine girmiş durumda ki o da çok zevkli ve ilerlemeye de çok açık bir özelliği beyin cerrahisinin. O yüzden böyle bilgisayar teknolojisini seviyor, anlıyor, onunla bir şeyler yapmak istiyorsa bir öğrenci arkadaş, beyin cerrahisi onlar için çok zevkli olabilir.
Evet, bu kadar güzel bahsettiniz. Fakat neden seçmemeliler? Yani.
Ya şöyle beyin cerrahisi tabii yani zor ve yorucu bir dal. Eğer ne bileyim ya ben uykusuzluğa dayanamam, açlığa dayanamam. İşte cumartesi pazarım bana ait olacak, beni kimse rahatsız etmeyecek. Tatillerim bana ait olacak, beni kimse rahatsız etmeyecek falan diye düşünüyorsa kişilik olarak öyle düşünmeye hakkı var herkesin. Ama hani öyle düşünüyorsa beyin cerrahisinde mutsuz olur. Yani beyin cerrahisi hayatınızda önde oluyor. Diğer şeyler daha arkada geliyor.
Siz de beyin cerrahisi hayatınızın ön planında yer alıyor dedikten sonra şöyle bir sorumuz var. Kariyerinizde en müteşekkir olduğunuz kişi kim bu uzun yolculukta?
Yani herhalde şeyi söylemem lazım. Ben fonksiyonel nöroşirurjiyle ve radyo cerrahi ile ilgilendiğim için çok mutluyum. Çok seviyorum bu konuları.
Hı hı.
Hani beni de bu konulara yönlendiren hocam Doktor Necmettin Pamir'di. Yani onu söylemem gerekiyor.
Hı hı.
Ona müteşekkirim tabii ki.
Harika. O zaman şimdi de biraz günlük rutininiz hakkında konuşurken kliniğinizi de gezmiş olalım dilerseniz.
Memnuniyetle.
Evet, biraz da günlük rutinlerinizden konuşalım demiştik. Ama siz videomuzun başında da Gamma Knife radyo cerrahisiyle ilgilendiğinizden de bahsetmiştiniz.
Hı hı.
Yeri gelmişken ona da değineceğiz.
Hı hı.
Peki normal bir gününüz nasıl geçiyor?
Ya sabah her gün iş gününde demek istiyorum. Sabah saat 6 çeyrek geçe kalkıyorum.
Hı hı.
Sonra işte hazırlıklarımı yapıp hemen hastaneye geliyorum. 6:45 gibi hastanede oluyorum. Sonra işte hastalarımız geliyorlar. Onların hazırlıkları yapılıyor. İşte tedavilerini yapıyoruz. Öğleden sonraya kadar sürüyor. Genellikle her gün poliklinik hastalarım oluyor. Poliklinik hastalarına bakıyorum. Kontrol için bazı hastalarımız kontrole geliyor. Bazı hastalarımız da çekilen MR'larının sonuçlarını bana yolluyorlar postayla. Onlara bakıyorum, onlara cevap veriyorum. Ve toplantılar oluyor, işte bazı webinarlar oluyor, onlara katılıyorum. Sonra işte saat akşam 5 civarı falan işim bitiyor, ayrılıyorum genellikle.
Evet. Doktorların uzun saatler çalıştığını hepimiz biliyoruz.
Öyle.
Siz haftada ortalama kaç saat çalışıyorsunuz?
Hmm. Vallahi işte sabah saat 7'den akşam 17'ye kadar dersen 10 saat ediyor. İşte 5 ile çarp, haftada 50 saat civarı. 50 saat civarı.
Peki sabahları atlamadan yaptığım dediğiniz bir rutininiz var mı?
Ya şöyle sağ olsun arkadaşlar her sabah mutlaka kahve hazırlıyorlar.
Hı hı.
Hastaneye gelir gelmez ben 6:45'te kahvemi içiyorum. Hani onunla güne başlamış oluyorum.
Hı hı.
Öyle söyleyeyim.
Harika. Gece insanı mısınız, gündüz mü?
Gündüz.
Peki uzun bir günün ardından nasıl rahatlarsınız?
Valla eve gidip şöyle bacaklarımı uzatıp soğuk bir şeyler içmek benim için cennet.
Harika. Bir gün içinde siz de bahsettiniz, çok fazla hastayla ilgileniyorsunuz. Hastalarınıza en sık verdiğiniz tıbbi tavsiye nedir?
Ya şöyle biz şimdi doktor olarak hastalıkları gidermeye çalışıyoruz hastalarda.
Hı hı.
Ama hastalıkları gidermenin bence en büyük etken gidermek için hastanın ya da kişinin kendi immün yapısı, immün sistemi.
Hı hı.
O bizim savunma mekanizmamız. O yüzden de immün sistemimizi, savunma mekanizmamızı çok güçlü tutmamız lazım. Hani beslenme, açık havada gezme,
Hı hı.
düzgün gıdalarla beslenmek, stresten mümkün olduğu kadar uzak kalmak.
Evet.
Bütün bunlar bizim immün sistemimizi güçlü tutuyor ve hastalıklarla mücadelemiz de o kadar kolaylaşıyor. En önemli konu, herkese bunu söylerim.
Hastalar genelde çeşitli sorularla geliyor doktorların ziyarete. Beyin ve sinir cerrahisi ile ilgili bilinen en büyük yanlışlar ne sizce?
Valla en çok gördüğüm şeylerden birisi özellikle böyle küçük beyin tümörü şimdi günümüzde çok yakalanıyor. Çünkü MR çok sık çekilebilen bir, kolaylıkla çekilebilen bir tetkik yöntemi MR.
Evet.
Bazen böyle küçük tümörler oluyor hastaların ve hani hiçbir şey yapmayalım, bekleyelim ya bu büyümez nasıl olsa falan gibi. Büyür, yani tümörler büyürler. Bazı hızlı büyür, bazısı yavaş büyür. O yüzden beyin cerrahisinde şöyle bir kural vardır. Bir şeyleri kaybetmeden halletmek. Eğer mesela bir tümör var, görme sinirini ezer ve görmeni kaybedersen, tümörü çıkartsan da görmeyi geri getirme ihtimalin düşük oluyor. O yüzden bir şey kaybetmeden çözüm bulmak lazım.
Hastalarınızla bu kadar vakit geçirdikten sonra kendinizi rüyanızda hastalarınızı tedavi ederken gördüğünüz oldu mu?
Oluyor yani bazen böyle ameliyat yaptığım, işte ne bileyim ameliyat sonrası takip ettiğim hastaları da rüyamda görüyorum.
Sizin için ideal bir pazar günü nasıldır?
Saat olmadan kendi vücudumun istediği saatte uyanmak, sonra yavaşça acele etmeden bir kahvaltı yapmak, arkasından bir çay keyfi, bir Türk kahvesi keyfi yapmak, sonra kısa bir süre kestirmek, sonra biraz yürüyüş yapmak. Yani benim için keyifli bir pazar günü böyle diyebilirim.
Kulağa harika geliyor açıkçası. Evcil hayvanınız var mı?
Vardı, bir tane kedimiz vardı. Kediyi küçük kızımla beraber New York'a yolladık. New York'ta yaşıyor kedi.
Evet.
Sonra bir tane köpeğimiz oldu. Köpeği de büyük kızım Londra'ya götürdü. Şimdi bu köpek de Londra'da yaşıyor. Bazen ziyarete gidiyoruz, orada seviyoruz onları.
Evet, harika. En sevdiğiniz yemek nedir?
Kebap,
Peki sevdiğiniz sağlıklı atıştırmalık?
badem, fındık.
Sağlıksız atıştırmalıklardan favoriniz hangisi?
Yani böyle işte bazen çikolataya biraz sarıyorum.
Evet.
Cips falan çok yemiyorum ama işte böyle şekerli çikolata yediğim zaman biraz üzülüyorum tabii ama yiyorum.
Evet. Şimdi böyle kısa kısa sorulara geçiyorum. Kahve mi çay mı?
Çay,
Tatlı mı tuzlu mu?
tatlı,
Dizi mi film mi?
film,
Gazete mi dergi mi?
dergi, kış,
Yaz mı kış mı? Hafta içi mi hafta sonu mu?
hafta sonu.
Doğa yürüyüşünü mü tercih edersiniz sahili mi?
Doğa daha zevkli geliyor bana.
Apple mı Android mi?
Apple kullanıyorum.
Basılı mı dijital kitap mı?
Basılı,
Planlı olmak mı spontane mi?
planlı,
Telefonda konuşmayı mı mesajlaşmayı mı tercih edersiniz?
mesajlaşmak,
Instagram mı Facebook mu?
Instagram,
Uçakla mı arabayla mı seyahat etmek istersiniz?
arabayı daha çok seviyorum.
Geleceğe mi geçmişe mi gitmek isterdiniz?
Geçmiş daha ilgimi çekiyor.
Dışarıyı mı evi mi tercih edersiniz?
Evet.
İstanbul'da yaşamıyor olsanız nerede yaşamak isterdiniz?
Ya işte herhalde Ege'de böyle bir şehirde, Ege kıyılarında bir yerlerde.
Seyahat etmek istediğiniz yeni bir yer var mı?
Vallahi şimdiye kadar gidemedim ama inşallah gidebilirim. Norveç'te fiyortları görmek istiyorum.
Hmm,
Görmedim hiç orayı.
evet. Sosyal medyayla aranız nasıl?
Yani mümkün olduğu kadar sosyal medyada olmaya çalışıyorum ve ben hani sosyal medyanın tabii böyle hani kötü tarafları ya da işte zararlı tarafları var ama ben iyi yönde kullanılırsa sosyal medyanın prensip olarak kötü bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Kesinlikle. Günlük ekran sürenizi kontrol ettiniz mi hiç?
Yani hiç bakmadım vallahi açıpta ama herhalde ne bileyim 2 saat 3 saat civarı falandır.
Evet. Hangi tarz müzik seversiniz?
Heavy metal.
Bir süper gücünüz olsa bu ne olsun isterdiniz?
Ne olsun? Ben Nikola Tesla'yı çok seviyorum. Süper gücüm olsa şöyle elimle elektrik verebilmeyi çok isterdim.
Ya, wow, kulağa güzel geliyor. Küçükken ne olmayı düşünüyordunuz?
Ya ben küçükken bütün küçük çocukların ağzında şey vardı. Ben ileride atom mühendisi olacağım. Hani sorsan atom mühendisi ne iş yapar bilmiyorduk ama hani atom mühendisi olacağım diye konuşurduk hep böyle.
Hmm, evet. Tıp fakültesinde okumasaydınız şu an ne yapıyor olurdunuz?
Ya tıp fakültesine girdiğim sene aynı zamanda Deniz Harp Okulu'na da girmiştim ben.
Hı hı.
Tıp fakültesini kazandığım için Deniz Harp Okulu'ndan ayrıldım.
Aa.
Kazanamasaydım tıp fakültesini o zaman bir işte amiral falan oldum herhalde.
Yapabilirdim dediğiniz başka bir uzmanlık alanı var mı?
Radyoloji çok ilginç.
Hmm.
Radyoloji hakikaten çok ilgimi çekiyor. Radyolog olmak isterdim.
Peki asla yapamazdım dediğiniz var mı?
Herhalde plastik cerrahi.
Öğrencilik yıllarınızdan bugüne sizin için unutulmaz olan bir vaka var mı?
Çok vaka var tabii ya. Yani çünkü düşün bak 40 yıldır ben doktorum.
Hı hı.
40 yıl içinde pek çok hasta gördük. Yardımcı olabildiklerimiz var, olamadıklarımız var. Ama en çok böyle beni etkileyenler küçük ufaklıklardır. Küçük çocuklar.
Hı. Evet, maalesef. Peki bu uzmanlığın en zor yanı ne sizce?
Ya bu beyin cerrahisi sizin bütün hayattaki her şeyinizin önüne geçiyor.
Hı hı.
Yani o bir numaralı ilgilenmeniz gereken konu beyin cerrahisi.
Evet.
Ondan sonra işte aile hayatı, sosyal hayatınız, şunlar bunlar geriden geliyor. O yüzden de eğer ona o makamı veremeyeceksen o zaman beyin cerrahisinde mutlu olamazsın.
Evet. Evet. Beyin cerrahisiyle ilgili sorularımıza geri dönmüşken biraz da buradan bahsedelim istiyorum.
Hı hı.
Gamma Knife radyo cerrahisinden bahsetmek ister misiniz bizlere?
Hı hı. Ya Gamma Knife radyo cerrahisi ta 1960'larda geliştirilmiş bir tedavi yöntemi.
Hı hı.
Kafatası içindeki çeşitli patolojilerde o bölgeye lokal ışın vererek, radyasyon vererek tedavi yapma işlemi 1968'den beri dünyada uygulanıyor.
Hı hı.
Şimdiye kadar milyonlarca hasta tedavi edilmiş durumda. Biz de bu işleri bu görmüş olduğunuz departmanda yapıyoruz.
Hı hı.
Ben Gamma Knife radyo cerrahisiyle 25 yıldır ilgileniyorum.
Evet.
Bu bir çoğu hastada günübirlik bir tedavi. Hasta sabahtan geliyor hastaneye, O gün hastanede tetkikler yapılıyor, MR çekiliyor, tomografi çekiliyor.
Hı hı.
Arkasından bilgisayarda gerekli planlama yapıldıktan sonra tedavi bölümünde o hastalıklı bölgeye ışınları veriyoruz.
Hı hı.
Sonra doğru evine gidiyor hasta. Sonra da tabii kontrollerine gelmeye devam ediyor.
Evet. Yaptığınız cerrahilerden bahsettik ama öğrencilere de ilham olması açısından uzmanlığa hazırlanmak için bir tıp öğrencisi neler yapmalı?
Ya şöyle hani ders çalışmalı falan filan onlar tamam bir kenarda olacak şeyler ama bence bir tıp fakültesi öğrencisinin yapması gereken en önemli şey kendisini tanıması.
Hı hı.
Ben nasıl birisiyim? Nelerden hoşlanıyorum? Nelere tahammülüm yok? Hani örnek veriyorum sana. Eğer diyorsan ki ben gece akşam işte 11'de yatarım, sabah saat 8'e kadar beni kimse kaldıramaz.
Hı hı. Evet.
O zaman mesela kadın doğum bölümünü seçmemen lazım. Çünkü doğum olacak.
Evet. Hı hı.
Yani ben uyanmam, doğum olacak. O nasıl olacak? O yüzden hani neler bekliyorsun?
Evet.
Senin nelere toleransın var, nelere toleransın yok? Bu çok önemli.
Kesinlikle. Tıp fakültesinin zor olduğunu herkes bilir. Hiç pişman oldunuz mu?
Ya işte tabii böyle hani ezberlemek zorunda, özellikle anatomide mesela hani ezberliyorduk ya yani hani.
Evet. Evet. <laughs>
Yani o ezberleme işleri beni çok şey yapıyor, yoruyordu yani.
Anılarınıza gitmişken tıp fakültesinde kaldığınız veya başarısız olduğunuz bir sınav oldu mu?
Yani benim başarısız olduğum bir sınav oldu. O da birinci sınıfın ilk komitesiydi Hacettepe'de Fizik, Kimya, Biyoloji Komitesi.
Hı hı.
O zaman da ben niye fizik, kimya, matematik okuyorum burada diye düşünüyordum ama biraz tembellik, biraz o zamanki şaşkınlıkla ondan kalmıştım.
Oo. Hı hı. Tıp fakültesindeyken en sevdiğiniz ders hangisiydi?
Daha çok nöro ile ilgili dersler, nöroloji, işte beyin cerrahisi onlar.
Öğrenci olarak girdiğiniz ilk ameliyatı hatırlıyor musunuz?
Ya ikinci sınıftayken arkadaşım Haluk'la beraber dedik ki biz hastaneye gidelim.
Hı hı.
Güzel.
Hı
Orada ameliyathaneye gidelim.
hı.
Bir hemşireden rica edelim. Bizi ameliyathaneye gezdirsin ameliyathanede.
Hı hı.
Gittik. Baş hemşireyi bulduk ameliyathanede ve gayet ne kadar da medeni cesaretimiz varmış. Biz dedik ikinci sınıfta öğrenciyiz. Ameliyathaneyi bir gezmek istiyoruz. O da ne kadar iyi bir insanmış ki bizi güzelce giydirdi yeşilleri.
Hı hı. Evet.
Sonra bütün ameliyathaneyi gezdirdi. Bütün kalp cerrahisi, beyin cerrahisi, genel cerrahi bütün odaları gezdik. Hangi ameliyatları gördük hatırlamıyorum tabii çünkü hani sanki bir rüya aleminde gibiydik o 15 dakikalık süre içinde.
Anladım. Evet.
Ama ta dönem 2'de gezmiştik yani.
No. Şu an öğrencilerin buna çok da fırsatı olmuyor bazen.
Öyle onda haklısın.
Evet. Peki okul yıllarında en çok nerede ders çalışırdınız?
Ya evde çalışmayı severdim. Çünkü kütüphanede çalışamazdım ben.
Hı hı.
Dikkatim dağılırdı.
Evet.
Hacettepe'nin kütüphanesinde bir sürü kitap var, tamam mı? Benim arkadaşlarım otururlardı, masaya otururduk.
Hı hı.
Onlar güzelce ders çalışırlardı. Ben mesela raftan işte Guinness Rekorlar kitabını indirirdim.
Hı.
Ona bakardım ederdim. O yüzden benim için evde ve tek başına çalışmak Ama yanı başımda kulağımın dibinde de heavy metal çalmak üzere çalışmak en zevklisiydi ve en verimlisiydi.
Evet. Hı hı. Hmm. Wow. Peki gençlere bir tavsiyeniz var mı? Bu tüm gençlere olabilir, sadece tıp okuyanlara değil.
Valla şöyle, mümkün olduğu kadar, hani imkanları ne kadar el veriyor bilmiyorum ama mümkün olduğu kadar dünyayı gezmeye çalışsınlar.
Hı.
Ne kadar gezerlerse ufukları o kadar genişler ve hayatta daha mutlu olurlar.
Evet. Gezmek demişken herhangi bir yurt dışı deneyiminiz oldu mu?
1999'da Amerika'da bir süre bu Gamma Knife ile alakalı bir eğitim aldım.
Hı hı.
Bir sürede o fonksiyonel nöroşirurji ile ilgili eğitim aldım.
Evet. Hı hı.
Öyle bir şeyim oldu, dönemim.
Harika. Gönüllü olarak katıldığınız çalışmalar var mı?
Ya şöyle tabii meslek çok büyük oranda işler zamanımı alıyor. Ama mesela bizim fakültemizde araştırma günleri diye bir proje vardır. İşte dönem 2 ve dönem 3 öğrencilerinin dahil olduğu.
Hı hı. Evet.
Ben de hani onlara hiç olmazsa birazcık bir katkım olsun, desteğim olsun diye onlarla beraber bazı araştırmalar, makaleler hazırlamak şeklinde çalışmalar yapıyorum.
Evet. Harika. Son sorulara yaklaştık. Mesleğinizin başından bugüne size en çok destek olan kimdi?
Herhalde eşim tabii ki.
Hı hı. Çocuklarınızın doktor olmasını ister misiniz? İster miydiniz?
Yani şöyle, ben o seçimi tamamen kendilerine bıraktım.
Hı hı.
Ama ikisi de, iki kızım var. İkisi de hani çok ağır çalışma şartlarını gördükleri için hani biz doktor olmak istemiyoruz dediler ve doktor olmadılar.
Evet. Gerçekleştirmek istediğiniz en büyük hayaliniz nedir?
Yani sağlığım olursa çok yaşayıp daha çok yerleri gezmek bütün dünyada.
Hı hı.
Bir de hani aklım başımdayken daha henüz demans gelişmemişken şöyle hatıralarımla alakalı bir kitap yazmak.
Harika. Ve son sorudayız. İyi ki hekim olmuşum dediğiniz bir anı hatırlıyor musunuz?
Bir an değil de birçok an hatırlıyorum. O anların da büyük bir kısmı eğer küçük bir çocuğun ya da küçük bir bebeğin hayatına dokunduysam o an.
Evet.
O beni öldürüyor yani.
Katıldığınız ve katkılarınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim ilgin için, bu fırsatı bana verdiğin için çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Sağ ol.